Ya.
Girelim mi ya? Ben bu adamı alacağım, gel.
Abi ağzımıza tükürecek adam.
Yok yok gel.
Hırslı.
İki kişiyiz abi. Her türlü alırız bunu.
Şöyle daldı birisi.
Burada burada.
Allah belanızı versin orman çocukları. Aa!
Düşürdüm birini.
Aa ben de düştüm.
Tek gidek gel.
Biri daha düştü de. Çok kötü oldu.
Girirseniz alırsınız. Buraya girirseniz alırsınız.
Çok kötü oldu.
Bir takım daha geldi ki oraya.
Üf. Yanlış yaptık ya.
3 kişi pusmuş birader. Girirseniz alırsınız çünkü çok, çok vurduk.
Biri gitti, biri gitti.
Gir gir, çok vurduk onlara. Sub-Zero ile çok vurdum ben onlara.
Bir daha diğer silaha geç. Diğer silaha geç.
Solda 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 Erdal.
Oha!
Diyorum ya çok iyiydi abi.
Gel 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 gel.
Canım çok az, canım çok az.
Bitti bitti bitti. Bitti bitti.
İşte budur.
Bir tane vursa düşürecek beni.
İşte budur.
Düşecek, düştü, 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 düştü. Can basmamız lazım. 3 yandan döndüm ya.
Gel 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 gel.
Tamam basıyorum, basıyorum,
Gel.
Gel İda'nın yanına.
basıyorum.
Bir daha gel abi.
Basıyorum bir saniye.
Çok kötü öldük ya.
3 yandan döndüm ya. <laughs>
Biri
Adam geldi
Ağlamak istiyorum.
geliyor.
adam geldi adam geldi.
Benim biraz uzak düştü geç atladığım için ama geliyorum.
Adam burada, adam burada. Vurdum. Die bitch.
<clears throat> Sesim hala geliyor değil mi benim?
Bir ben. Ha.
Ortada bir herif var.
Geliyor geliyor.
Tamam.
Geliyor geliyor.
Hı.
Benim mikrofonu kapatmışım. Ben sizi duyuyordum aslında.
Biri sıkıyor lan buradan.
Burada iki lavuk var. Ananın silahım bitti.
Neredesin lan?
Aa burada biri var.
Ha geldi. Düştü.
Yuh be.
O da.
Bir kişiyle kapıştım inanın ben.
Ah, ulan benim aynısından var burada.
Dur geliyorum abi.
Ay ağzına tüküreyim ya. Arkadaşını düşürmüşüm, o da beni düşürdü.
Bitirdi mi? Aldım abi kartını.
Eşek sıpası. Seni
Biri daha var.
Hemen senin silahları da alayım.
aksiyon. Aa, çatıda çatıda.
Ne oluyor lan? Biri daha ölme.
Çabuk gelmelisin.
Geldim geldim. Dur. Dur alacağım pezevengi. Dur. Aa! Gel lan buraya.
Bitti bitti onun işi.
Ölecek ölecek az kaldı. Ama arkada arkadaşı var gelecek.
Kişi.
Allah düştü.
Vurdum, çok vurdum, çok vurdum.
Sağ üst burada da adam vardı.
Bir daha yanında tepende. Beyaza düştü bir daha. İşte budur indirdim.
Sağ üst burada da vardı abi işte.
Tamam, bir tanesi de burada gitti. Aldım, aldım arkadaşım.
Hell yeah. Çok iyiyiz be.
Siz mi kaldırıyorsunuz?
Hmm.
Aynen.
Tamam.
Ya beni kaldırıyor.
Bir daha tutuyor. Ben de tutuyorum.
Düştüm ben. Aksümük. Kalktım gari.
Oyuna çok hızlı girdik ya. Ne oluyor? Ne iş?
Aksiyon sporu ya. Vallahi bildiğin aksiyon spor.
Şu kılıç gitmese iyiydi ya. Şu kılıç çok hoşuma gidiyordu. Şeye göre.
Sopa var birader.
Sopaya göre çok iyiydi abi ya. Bir koyuyordun uçuyordu ya adam.
Bunda da koyuyorum birader. Bunda da koydum uçuyor.
Şey.
Abi bunda abanmak gerekiyor ya, sinir oldum ben
Bunda da uçuyor ama
Yok ya, abanmana
ona.
tabii bunda bug var galiba.
gerek yok.
Dün bir video çekmiştik Erdal, hatırlıyor musun? Kayanın arkasında adama mesela 3 metre öteden vuruyorsun. Bazen atıyor, bazen atmıyor. Dün vurdum şu adama atmamış.
Evet, evet.
Öyle bir sıkıntı var aslında.
Uzaktan, çok uzaktan vurdun mu eğer doldurmadıysan atmıyor.
Heh. Kılıçta öyle bir şey yoktu ama. Güzel, güzel.
50 FPS.
Aha sıkıyor.
Çatışma var sağda. Döneyim mi?
Dön dön.
Dön dön.
Önde diyor.
Karşıda gidelim. Ha, solumuzda.
Tamam, şu an araba var. Solda araba var. Üstüne gidiyorum adamların.
Solda aynen o baskın yiyebiliriz ha, dikkat et.
Bunlar bot. Bunlar bot.
İndim. Sniper. Oo, sniper'la avladım sana.
Ya, diğer araç gelmiş o baskına. Ağaçta var. Bence baskın yiyeceğiz gibi geliyor bana buradan ama.
Yok yok, onlar markette şu an. Bakıyorum onlara. Bak arabaları burada.
Aa, mavi şey attım.
Arabalar burada.
Holografik isteyen varsa.
Alırım abi.
Biri 700 metre ötede. Tacı düştü.
Bizim teslimat buraya düştü ha.
Bunlar bot mu ya?
Bot bot.
Aynen.
Tamam. Hiç gelmiyorum oraya.
<clears throat> Ben teslimat kaçmaya gidiyorum.
Bir vuramadım be.
Ben buraya gidiyorum abi.
Bir de mermi toplayacağım.
Tacı düşen bir arkadaş var. Tren de durmuş bu arada.
Giren gelir, hoş gelir. Ley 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 lümü lümü.
Ben şu an baskın yapıyorum bunlara. Bakalım. Ya onlar bana basacak ya ben onlara basacağım.
Baskın basanındır yani.
Abi biz çok uzaklaşmışız birbirimizden ha.
Biri bana sıkıyor.
Ayak izi var burada.
<clears throat>
Allah belanı versin ya.
Başka takım geldi.
Ayak izi var.
Ben bot dediğiniz dekten gelmedim ha.
Aa, burada!
Tamam.
Vurun! Öldü.
Loves. Tur yaptım.
Adamlar önümdeydi.
Canımı aldı biraz ha.
Gidiyorlar.
Biri dışarıda sıkıyor.
Evet.
Kim bu ya? Oo, bunlar gerçek. Sniper vurdum.
Burada çok güzel silahlar var ha.
Biri beyaz.
Allah.
Biri daha beyaz. Düşmedi be. Tamam, biri daha öldü. Ne oldu? Tamam.
İyi.
Şu arabamı bir şarj edemedim ya. Ha şurada.
Ben biraz kalabalık bir grubu size doğru getiriyorum.
Abi gözünü seveyim.
Severiz. En sevdiğimiz taşlı grup.
Hadi arabaya.
Ama arabaya binmiyor.
Uf, drift çekince arkadan bir şey.
Aa, bir dakika ya, bu araba niye gitmiyor ya?
Aa mor silah.
Gidiyor ya.
Ölmüştür abi.
<clears throat>
Kapışalım mı? El freni çekince arkadan mavi şey çıkıyor.
Nereye gidiyor?
Erdal abiye gidelim bence. Uzak kaldık.
Son fırçayımı da çekeyim.
Nereye çıkmış bu?
Uf, araba çok iyi gidiyor ya.
Aygıt'la havucu dama mı atıldı? Adam kaldırdı tilkiden.
Hmm.
Tilkisinden adam kaldırdı. Dalıyoruz mu?
Dağa çıkalım ben de bir tek.
Ne işin var dağda ya?
Dağa mı çıkalım? Teröre seçtik.
Aa buradalar.
Bak adamlar karşıda. Gel gel ottan sıkalım şunlara biraz. Lan bu ben niye koşmuyor benim? Bak solda.
Neredeler? Ha şurada.
Arabaya bindiler.
Arkadakine sıkıyorum.
Bir vuramadım be.
Araca sıkıyorum.
Arabaya sıkın.
Patladı araba.
İndiler mi?
Emin miyiz?
Çatıya çatıya.
Aa evet, gidek gidek gidek.
Arkalandım ha. Geliyorlar.
O zaman arabaya binelim.
Bende 4 tane keskin mermisi var. Merminiz var mı? Bak geliyor bak sopayla bak bak bak. Bak geliyor bana doğru geliyor bak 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 bak.
Gel gel.
Gel lan çakal. Vurdum bir kere.
Tamam bitirdim.
Ah be.
<laughs>
Gel.
Casper seni.
Mermi vereyim.
Aa para.
Seni hayalet Casper. Bana keskin nişancı mermisi. Lütfen.
Al.
Abi gel
Teşekkür ederim.
50 tane.
vereyim.
Teşekkür ederim. 53 tane oldu.
Ha tamam.
Tamam fazlasını aldım ben, lazımsa atarım gene.
Onlar burada ha.
Ha adamlar buraya kaçtı onlar, tepeye kaçtı.
Aa biri burada koşuyordu.
Tepeye kaçtı onlar.
Sağda, soldan soldan araba sesi
<clears throat> Beni gördü.
Bak.
geliyor.
Dolaşıyor orada biri.
O zaman basalım oraya hadi.
Aşağı indi. Aşağı indi.
Bir tane madalyoncu var.
Oğlum madalyon tam ortasındayız. Kaçın kaçın.
Aynen.
Kaçın. Siper alın bir şeyler yapın.
Lan.
Gel atla. Atla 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 atla.
<laughs>
Hamza geldi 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 geldi.
Ha pardon abi. Ben de kendi arabama binmeye çalışıyorum. Devam devam abi. Bindim.
Çapulcu geldi, çapulcu.
Şöyle buradan bakacağız.
Onlarda da araba var.
Adam burada.
Buradan bakacağız.
Ayak izi burada. Tepemde.
Burada bir lavuk var. Oo 55 vurdum salağa.
Bak burada.
İndim.
Abi
Aşağı indi aşağı indi aşağı indi geldi.
92 yedi. İki tane 92 yedi düşmedi bu herif. Can basıyor.
Onur abi bak çok açıktayız. Şurada herifler var.
Vuramadım.
Artık değilim gel.
Öldü mü o?
Yok.
Hayır burada aşağı kaçtı.
Öldü.
Şurada adamlar var.
Bayıldı, bayıldı.
Adam burada.
Tamam şimdi öldü.
Bayılan bitti.
Arkadaşları yukarıda.
Tepedeler. Evet tepedeler.
Rushlayalım mı?
Adam buradan çıktı. Adam buradan almamız lazım bunu.
Yakında mı? Yakında mı abi?
Aşağıda görmediniz mi?
Gel.
Tepede de bir adam var bir de.
Dur geldim sana. Gelemedim.
Nerede?
Abi sen nasıl?
Yani tam şu uçta duruyor. Uyanık.
Ha burada.
İnceden bakıyor, çekiyor, bakıyor, çekiyor.
Gel Hamza.
Onur abi dur geliyorum.
Beyazlı biri vardı burada ya.
Geri çekildi o.
Devam.
Madalyon burada. Şu içeri girelim mi ya?
Nerede bu ya?
Ben bu adamı alacağım gel.
Abi ağzımıza tükürecek adam.
Yok yok gel.
Hırslı.
İki kişiyiz abi. Her türlü alırız bunu.
Şöyle daldı birisi.
Burada burada.
Allah belanızı versin orman çocukları. Aa!
Düşürdüm birini.
Abi ben de düştüm.
Gidek gidek gel.
Biri daha düştü de. Çok kötü oldu.
Girirseniz alırsınız. Buraya girirseniz alırsınız.
Çok kötü oldu.
Bir takım daha geldi ki oraya.
Üf. Yanlış yaptık ya.
3. 3 kişi pusmuş birader. Girirseniz alırsınız çünkü çok, çok vurduk.
Biri gitti, biri gitti.
Bir bir çok vurduk onlara. Sub-Zero ile çok vurdum ben onlara.
Bir daha diğer silaha geç. Diğer silaha geç.
Solda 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 Erdal.
Oha.
Diyorum ya çok iyiydi abi.
Gel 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 gel.
Canım çok az, canım çok az.
Bitti bitti bitti. Bitti bitti.
İşte budur.
Bir tane vursa düşürecek beni.
İşte bu.
Düşecek, düştü, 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 düştü. Can basmamız lazım. 3 yandan döndüm ya.
Gel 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 gel
Tamam
Gel.
gel İda'nın yanına.
basıyorum, basıyorum, basıyorum.
İda'ya gel abi.
Basıyorum bir saniye.
Çok kötü öldük ya.
3 yandan döndüm ya. <laughs>
Biri
Adam geldi
Ağlamak istiyorum.
geliyor.
adam geldi adam geldi.
Kapadım gelişi.
İda da Minecraft gibi oynuyor vallahi. Helal. Benim kart kaldı.
Ya pusmuşa çok çok yedi zaten. Sub-Zero'dan çok yedi üçü de.
Sopayı al sopayı.
Ben sopayı bırakmışım ya.
Ama geç kaldık.
Çok kötü oldu ya.
Allah alan geliyor, nasıl çıkacağız?
Yakın ya, yakın yakın.
Alana girersin ya.
Kırın kırın. Kırın arkadaşlar.
Tamam birden alandasın sonra.
Kit yok mu?
Abi
Yok.
Bende var.
bende vardı.
Bende şey pot vardı. Allah benim ekran gitti.
Benim loot alın. Ben portakal var burada.
Gel burada var.
Gel portakal var.
Geliyorum.
Hamza'yı da alsana İda.
Aa biri geldi.
Adam geliyor.
Beni almaları fark etmez abi ya.
Hamza'yı al altta.
Çünkü son 3 takım kaldıramazlar.
Alsın ya. Fark etmez kalkarsın ben.
Ha bak benim pot duruyor işte. İda bunu taşı bak. 3 tane pot var.
Şaplak var ya. Altılı şaplak vardı bende.
Biri burada tepemizde de iki kişiler.
İki kişiler.
Hı.
Bir de çık buradan çık. Bir de gel buraya yanıma.
Suda suda. Adam suda sanki.
Tamam tamam yanıma. Aa, yanıma çıkamıyor mu?
Abi alan sana vuracak.
Aşağıda geldi.
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Kaçacağız. Bir de o zaman alana kaç. Arabayı al.
Aynen. Alana kaçın.
Nerede?
Dur arabayı ben aldım. Aldım ben arabayı. Atla. Atla İda, İda yanındayım. İda yanındayım. Atla.
<clears throat>
Bir dakika şunun eldivenlerini alacağım.
Solda adam, solda açıktı, solda açıktı.
Nerede lan?
Solda aşağıda bak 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 çıkıyor adam, açıktı adam.
2'ye 2'siniz. Son 2 kişi bunlar.
Düşürdü. He, alırsınız bunları.
Alırsanız alıyoruz maçı.
O zaman alalım biz bu maçı ya.
Sala
Göremiyorum ki.
Burada burada bu kayanın arkasında. Oo, serseriye bak.
Madalyonu var.
Çok güzel vurdu.
Kaç abi, madalyonu var. İda'da pot var, sana atar.
alandan gelecekler. Dezavantajlar. Bak kaçıyor alın. İde sağında.
Şeye girdim.
Lazer lazer lazer.
Bu herif nerede?
Götünü kızart onun götünü.
Çıktı.
Sağ aşağı kaçıyor.
Alana.
Bir tık siz aynen.
Gel alana.
Aşağıda yakalanacağız ama bunlar. Aha geldi sopayla.
Eyvah.
Ben ona vurdum.
Aa, iyi de
Onu almanız lazım İda. Onu al.
Biri bitti, biri bitti, biri bitti.
İşte budur.
Tamam.
Kaç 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 koş.
Solda geldi.
O da gitti.
Nerede lan?
Hoppa! Gitti gitti.
Aldım mı boruyu?
<laughs>